Raporunu yaz, dosyaya koy.
Emredersiniz müdürüm. Müdürüm, misafiriniz var.
Biliyorum, ben çağırttım.
Geride bıraktığım, aklımdan sildiğim yerlere dönmeyi hiç sevmiyorum. İstemişsiniz geldim. Kırmayayım dedim. Kısa sürerse iyi olur.
Yalnız gelirsin diye bekliyordum. Tek başına gelmeye yüreğin yetmedi tabii. Neticede adam yemiyorduk burada.
Benim kararımdı Kemal Bey. Ben öyle uygun gördüm.
Sahip çıkmak lazım tabii. Ne güzel. Elinden de tutsaydınız. Ha? Maazallah başına bir şey gelir.
Neyse, konu neydi Kemal Bey?
Sen yolu biliyorsun.
Aa, Fatih.
Anne.
Erkencisin bugün.
Bugün öyle oldu.
Bugün çarşamba değil mi oğlum? Çarşambaları senin akşama kadar sürerdi dersin.
Evet anne, bugün çarşamba.
Bir şey mi oldu Fatih?
Yok anneciğim.
Bak, insanı meraklandırma oğlum, söyle ne oldu?
Zili erken çaldılar anne. Oğlun için paydos vakti.
Bildiğiniz gibi kurum olarak özel yasaya tabiiz Kemal Bey. Gerekli makamlar izin vermedikçe hakkımızda soruşturma açamazsınız.
Bu bir soruşturma değil.
Ayrıca personelimi de ifadeye çağıramazsınız.
Bu bir ifade alma da değil.
Peki ne o zaman?
E siz de bırakmıyorsunuz ki adamla iki laf edelim. Sonuçta benim eski elemanım. Çağırırım konuşuruz. Değil mi Cüneyt?
Benimle dalga geçmeyin. Ben burada bu devletin saygın bir kurumunu temsil ediyorum.
Pekala. Bu ne bu? Ha? Biz neyi temsil ediyoruz? Bana bu kimliği hangi devlet verdi? Patagonya Cumhuriyeti mi?
Bakın, yanlış yapıyorsunuz. Bir adamın pisliğini kapatmak için devletin güzide bir teşkilatını kullanarak...
Bu iş bu kadar basit değil beyefendi. Bir kere sizin haklı olmanız için devletin yanılması gerekir. Siz şimdi bu devletin hata yaptığını mı söylüyorsunuz bana?
Evet, aynen öyle söylüyorum. Şu an benim karşımda bir tane... Pardon, iki tane hata oturuyor.
Ben söyleyeceklerimi söyledim Kemal Bey. Yürü Cüneyt.
2 dakika izin verir misiniz?
Sen de söyleyeceklerine dikkat et. Arabada bekliyorum seni.
Evet Cüneyt. Sonunda baş başa kalabildik. Şimdi anlatsana bana bütün pisliklerini. Mesela şu Naci Batmaz'la başla. Çaldığın arabayla asfalta yapıştırdığın adamla.
Önce şuradan başlayalım. Kemal Müdür.
Ozan. Ozan sana diyorum.
Duydum, ne var?
Ne yapıyorsun?
Gidiyorum buradan.
Onu anladım. Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum işte, ayrılıyorum bu okuldan ya.
Ozan seni anlıyorum ama kendine bunu yapma.
Neyi kendime yapmayayım Duygu ya? Neyi kendime yapmayayım ya? Fatih Hoca bile 2 dakikada gözden çıkaran okul seni beni ne yapsın? Kimse için değerli insanlar değiliz biz. Kimse kendini kandırmasın burada.
Ozan bir dakika bunu konuşalım. Ozan! Ozan! Bir konuşsaydık.
Demek yumuşak karnımı deşmeye çalışan soytarı sendin ha? Şimdi Neyle tehdit ediyorsun beni?
Sen akıllı bir adamsın müdür. Anlamışsındır. Benimle uğraşma. Seninle uğraşmayayım. Bu kadar açık.
Cüneyt, bunların beni durduracağını düşünüyorsun. Evet. Öyle düşündün. Değil mi? Öyle düşündün. Hiç tanımamışsın beni. Sen beni hiç tanıyamamışsın. Diyelim ki bunları görmesini istemediğim insanlara gönderdin. Aileme mesela. Sonra ne olur? Ne olur hesap ettin mi? Etmedin. Ben sana söyleyeyim. Muhtemelen hayatımın içine karım beni terk eder. Belki de etmez. Ama biz en kötüsünü düşünelim yine de. Diyelim ki boşandık. Ve sevdiğim herkesin saygısını kaybettim. Bir süre yıkılırım herhalde. Gidip kafamı bir yerlere vururum. Ama sonra yeniden başlarım. Yeni bir sayfa açarım. Ve sonra yine senin gibi pisliklerin tepesine binmeye devam ederim. Ben ne kadar yanlışa batmış olursam olayım, senin gibi kirlenmedim. Senin gibi leş kargalarından olmadım. Benim boğazımdan hakkım olmayan tek kırıntı geçmedi. Ben temizim. Sen kirlisin. Sen kendi derdine yan. O yüzden şimdi karşımda o adi şantajlarını da git başkasına yap. Çünkü bana sökmez.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.